Hani diyorlar ya, zaman her şeyin ilacı diye. Bence zaman sadece sabırlı bir alacaklı. Dinle. Hızlı adımlarla çıktın o kapıdan, arkanı dönmedin yandığını sanarken orman. Rüzgarı arkana aldığını sandın ama unuttuğun bir şey var, dünya yuvarlak, bu bir yalan. Sen susturdun vicdanını, açtın sesini müziğin. Sandın ki duyulmaz o kırılan kemiğin ama evren not alıyor, kalemi tükenmez. Hiçbir suç gölgede sonsuza dek gizlenmez. Acelesi yok bu düzenin, bekle. Hesap günü gelir, eklenir faizle. Ben parmağımı bile kıpırdatmam inan. Senaryo yazıldı, oynanır senin sahnende. Döner gelir çarpışır yüzünle. Karma derler buna, şaşmaz izinde. Ne ektiysen o yeşerir bahçende. Kaçışın yok, yüzleş artık kendinle. Fırlattığın o taş oldu bir bumerang. Hayat renksizleşir, kalmaz ne ses ne ahenk. Döner gelir, döner gelir. Bak, ben kin tutmam, yük olur omzuma. Sadece izlerim, şahitlik ederim sonuna. Buz üstüne yazdın sandın yalanları. Güneş doğunca eridi o kalkanları. Bir aynadır hayat, kime nasıl bakarsan öyle bir yansıma düşer eğer korkarsan. Şimdi soruyorsun neden ben diye, cevabı dünkü hey ben de bak o hediyeye. Adalet sessizdir, gürültüyü sevmez. Sabır acıdır ama meyvesi çürümez. Sen kendi kuyunu kazarken derine ışık vurur elbet o karanlık yerine. Döner gelir çarpışır yüzünle. Karma derler buna, şaşmaz izinde. Ne ektiysen o yeşerir bahçende. Kaçışın yok, yüzleş artık kendinle. Fırlattığın o taş oldu bir bumerang. Döner gelir, döner gelir. Tik tak, işliyor saat. Tik tak, sadece izle. Karma asla unutmaz.